Sizlere bu klavye nasıl yazılır diye, nasıl yapılır diye bir, bir video çekiyorum. Biliyorum soranlarınız yok ama ben yine de çekmek istedim. Şu uygulamayı indiriyorsunuz. Şöyle hı, şu uygulama. Hepiniz gördünüz zaten. Ee, uygulamayı ben Play Store'dan indirdim. Ve tabii şu anda iPad gibi duruyor ama değil. Bir tabletim aslında Samsung. Ya zaten böyle de belli oluyor zaten. Bakın Play Store yani. Neyse çıkalım buradan. Buraya giriyoruz. Nasıl yapılıyor bu diye soranlar için de isterseniz buradan da seçebilirsiniz ama kendiniz kendi fotoğrafınızı koymak istiyorsanız ay, şuraya pardon. Bir dakika ben şu rengi değişik yapayım. Şuraya giriyoruz. Ondan sonra buradan istediğiniz fotoğrafı seçebilirsiniz. Mesela ben şimdi değiştireceğim. Ee, bu sefer Kerem'in hangi fotoğrafını koyayım? Bunu mu koysam? Hayır. Ya da bu. Şöyle. Şöyle yapsak. Harcama ayarlayacağım. Dur bir dakika. <coughs> Şimdi böyle. Tamam oldu. Ee, bakın. Böyle olması normal. Şimdi nasıl bir şey seçebiliriz bakın. Nasıl böyle klavyeyi falan seçiyorsunuz. Ve ses ayrıca. Buraya da bu çıkıyor. Ben ee, buradan varsayılan diyorum. Buradan tuşları deyince hmm, bu da ses için pardon. Ben bunu tercih ediyorum. Tamam. Plus bu böyle şeyler var. Şunu seçeceğim bu sefer ya da bunu seçsem.
Fontlar işte yazı, stili ve rengi. Ben rengi şöyle bir şey yapacağım. Ya da beyaz olsun. Yazılarını böyle istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Kaydır. O da bu olsun. Bal kabağı. Böyle kaydırınca bal kabağı geliyor. Efektler var. Ben efekt seçmedim yani. Mesela kalbi seçtim. Böyle çıkıp duruyor. Ha, böyle seçmedim. Ve en önemlisi ses. Ben bunu seçiyorum ses olarak. Kaydet diyorum. Bu ses kalmıyor mesela. E, şimdi bir şey yazayım buraya. Ve arkadaşlar böyle istediğiniz zaman böyle yapabiliyorsunuz. Bu daha da iyi bir şey, bakın. Benim burada yaptığım var. Kartma. Bak şimdi seçelim mi? <laughs> Yok. Emoji böyle. Face emoji. Böyle. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Bay bay. Ve ücretsiz arkadaşlar bu arada. Bilmiyorum. Ha, müzik şeysi bunu siliyorum ben. Müzik değil. Tamam. Video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. <laughs> Bye bye.